Yeğenim yani bu dağdan tepeden giderdik o zamanlar, yol yoktu, kuyruklar vardı.
Falan vurdu. Dedemin cıncık gibi Renault 12'si var yani. Bu araba Türkiye'de neler çekti yani. Bu dedemin şeyi de orada, otobüsü de orada. Ne kadar uzun lan o acaba. Oo, dedemin Ikarus'u varmış la. Oo atı. Allah kahretsin vallahi dedemin tırı ya. Tren yüklemiş manyak herif. Yük diyor çok hafif diyor, götürürsün diyor. Neresi hafif bunun? 60 ton yük var. Allah'ım tıra bak, dorsaya bak. Bu tır bu dorsayı nasıl götürecek ya? Dedemin jipi milattan önce icat edilmiş Lada Niva.
Salatalıklar da kokutan buralar.
Ama dede gelip arabayı da eve vurmuşsun ya.
Zamanlar her şey doğaldı, organikti, domateslerin tadı vardı, salatalığın tadı vardı, senin...
Şunun duruşuna bak. Paslanmış, çürümüş, bu ne böyle? Ulan harbiden de sene 1950'den kalma minibüs, içinde de insanlar var. Yaşıyorsunuz mu? Zombi olmuş bunlar, Allah kahretsin. Dede sen ne manyak bir herif diyor dedeciğim ya.
Ya orada işte gerizekalı var lan, sen ne salaksın ya.
Oğlum vallahi buldum dedeciğim burada ya.
He, onu al git yaptır, o bizim ailemizin mirası.
De böyle miras mı olur? Kaputu yok, tamponu yok.
Onları çalmışlardır, o orada yatıyor yıllardır.
Tamam dede kapat, Allah kahretsin, ben halledeceğim ya. Hadi görüşürüz dedeciğim ya.
Görüşürüz Aydın.
Evet. Evet.